Arkadaşlar, şimdi size ikinci sınıf çıkarma örneklerini yaptıracağım. 2'den 6 çıkarma hayır. Bizimkisi yetmediği için komşuya gittik. Komşuya dedik ki bir onluk verebilir misin?
Evet.
O da bize bir onluk verdi. Bizim 2'di, o bize 10 verdi.
Evet.
Toplam 12.
Aferin. 12'miz oldu.
Gülmeyin, kafamı karıştırmayın.
Tamam. Evet.
Şimdi komşu bize bir tane vermişti ya onluk.
Hı hı.
Bir tane bize verdiği için onda 3 kaldı.
Evet.
Şimdi 12'den 6 çıkınca 6 kalır.
Aferin.
3'ten 2 çıkınca 1 kalır.
Sonuç?
Sonuç 16.
Aferin sana. Bravo Elif Sude. Alkış yapıyorum seni.